Arkadaşlar herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoda karşınızdayız. Bu videoda köklü ifadelerde gerçel sayı olma şartından bahsedeceğiz sizlere. Hadi gelin önce bir bilgiyi hatırlayalım. Eğer önümüzde bir köklü ifade varken bu ifadenin gerçel sayı olup olmadığı bize soruluyorsa kök derecesine odaklanacağız. Eğer kök derecesi tekse 1, 3, 5, 7, 9 şeklinde o zaman bu ifade her türlü zaten gerçel sayıdır. Herhangi bir araştırmaya gerek yok. Ama kök derecesi çift ise 2, 4, 6 gibi ki burada bir şey görünmüyorsa da kareköktür o, hatırlayın. O zaman bu köklü ifadenin gerçel sayı olabilmesi için kök içinde yazan sayı negatif olmamalıdır. Yani 0 ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Bu tanım üzerine kurulmuş sorularla muhatap olursunuz bu soru kalıbında. Mesela ilk soru diyor ki kök içinde x eksi 5 ile 4. dereceden kök içinde 7 eksi x'in toplamı a'ymış ve a bir gerçel sayıysa x'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı nedir? Şimdi a gerçel sayıysa demek ki gerçel sayıların toplamı. Burası çift. Burada bir şey yazmıyorsa ne demiştik? 2 var zaten. O halde bu kökün içindeki ifadeler negatif olmamalı. Yani x eksi 5 büyük eşittir 0 olmalı. 7 eksi x de büyük eşittir 0 olmalı. Buradan atalım. Bunları bir yalnız bırakalım. Ne gelir? X büyük eşittir 5 olmalı. 7 büyük eşittir x olmalı deriz. Şimdi x'i ortaya aldığımızda burada x 5 ya da 5'ten büyük, bunu biliyoruz. Aynı x 7 ya da 7'den küçük, bunu da biliyoruz. O halde x 7 ve 5 kapalı aralığında, yani bunlar dahil. O halde 7 olur, 6 olur ya da 5 olur. Bu üçünün toplamı soruluyor bize. Toplam 18 diyebiliriz. Benzer bir soru daha. K küp kök x eksi 5 artı karekök x eksi 7 artı x'miş ve k sayısını gerçel sayı yapan en küçük x tam sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada kök derecesi tek ise zaten bu reel demiştik. Bizim için reel olup olmadığını belirleyen tek yer burası. Burada da problem yok herhangi bir sayı sonuçta. Şimdi biz biliyoruz ki bu karekökse, yani kök derecesi çift ise içerisi negatif olmamalı. O halde x eksi 7 büyük eşittir 0 olmalı. Bunun tarafa attığımızda x büyük eşittir 7 gelir. Bize en küçük x tam sayısı nedir diye soruluyor. 7 ya da 7'den büyükse 7'ye eşit de olabilir. O halde doğru cevap 7 olur denilebilir.
Geldik 3. soruya. Şimdi A karekök x eksi 8 artı 3x bölü x artı 4 artı b karekök içinde 8 eksi x var. A sayısının gerçel sayı olduğu bilindiğine göre A kaçtır diyor. Şimdi buradaki köklü ifadelerden kök derecesi çift her ikisi de içindeki ifadeler negatif olmamalı. Yani x eksi 8 de büyük eşittir 0 olmalı. 8 eksi x de. Eksi 8'i bu tarafa, eksi x'i bu tarafa attığımızda x büyük eşittir 8. Aynı şekilde 8 büyük eşittir x oluyor. Bu ikisini birleştirelim. X büyük eşittir 8. Aynı şekilde 8 büyük eşittir x. Bu ne demek? X'in ederi demek ki 8 demek. X 8 olduğunda ancak bu iş oluyor. X'e 8 verelim, o halde a'yı bulalım. A karekök içinde x eksi 8 yani 8 eksi 8 artı 3 kere 8. Sonra 8 artı 4 artı karekök içinde 8 eksi 8. Şimdi karekök 0 oldu değil mi burası? Karekök 0 artı 3 kere 8 24. 8 artı 4 12 ve karekök 0 geldi. Karekök içinde 0 0 eşit. O halde 0 artı 24 24, 12 artı 0 12, 24'ün 12'ye bölümünden cevap 2 olur diyebiliriz. Ve geliriz son sorumuza. Şimdi K sayısını gerçel sayı yapan kaç farklı x tam sayı değeri vardır diye soruyor. Yine aynı durum. Kök derecesi çift olanların içine bakacağız. Tek olanlara bakmayacağız. Yani reellik anlamında burada bir sıkıntı yok. Burası her türlü reeldir. O halde x eksi 5 büyük eşit 0 olmalı. 9 eksi x büyük eşit 0 olmalı. Eksi 5'i bu tarafa attığımızda x büyük eşittir buradan 5 olmak zorunda. Burada da eksi x'i bu tarafa atalım. 9 büyük eşittir x olmak zorunda. Şimdi bu ikisini birleştirelim. 9 büyük eşittir x, o da büyük eşittir 5. Şimdi burada ne olacak o halde? X'in alacağı değerler 9 olur, 8 olur, 7 olur, 6 olur, 5 olur deriz. Ama burada küçük bir detay var, o yüzden onu da son soruya sakladık. Şimdi küp kök x eksi 7 gerçel sayı. Onda bir sıkıntı yok. Ancak bu bulduğumuz 5 tane değerin arasında paydayı 0 yapan değer varsa onu almamalıyım. Bu durumda ben 7 verirsem şurası 7 eksi 7'den 0 olur. Bu da benim işime yaramaz. O halde 7 olmaz diyeceğim. Kaç tane değer var o halde? 4 tane değer vardır diyeceğiz. Evet, bu soru kalıbıyla ilgili de sizlere bilgi aktarmış olduk bu şekilde. İnşallah faydası olmuştur diyelim. Vedalaşalım. Herkes çok iyi baksın kendine. Allah'a emanet olun.